Kendisini bilime adamış bir hayat hikayesi. Doktor Cevdet Tuna. Eğitimini Almanya'da Goethe Tıp Fakültesini devlet bursuyla bitirdikten sonra genç Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk ilaç firmalarından birini kurdu. Farmasi, Avrupa'nın en büyük entegre tesisi olarak İstanbul'un en ekolojik bölgesinde %100 yerli sermaye ile modern fabrikalarında renkli kozmetikten kişisel bakıma, kağıt grubundan ıslak mendil grubuna kadar kendi üretimini kendisi gerçekleştiriyor. Farmasi, uzman çalışan kadrosu ve 500 bini aşan danışmanı ile hizmet veriyor. Laboratuvarlarımızda inovasyona dayalı Ar-Ge çalışmalarımız ile ürettiğimiz 2000 çeşitten fazla ürünü yüksek memnuniyet düzeyinde üretiyoruz. Farmasi, Ar-Ge'ye yaptığı yatırımlar ölçeğinde ülkemizin önemli 250 kuruluşu arasında yer almaktadır. Avrupa'nın en büyük kozmetik entegre tesisi ile yüksek kalitede üretilen tüm ürünler hem bizim hem de ülkemizin en büyük güvencesi ve gurur kaynağı. Ürettiği üstün kalitedeki ürünlerinin satışlarını da kendi organizasyonu içerisinde yapan kapalı devre uluslararası bir kuruluş. En gelişmiş üretim ekipmanlarının kullanıldığı üretim tesislerimizde saç bakım, ayak bakım, cilt bakım, vücut bakım, parfüm ve makyaj gruplarında milyonlarca tüketicinin güven ve memnuniyetini kazanıyor. Sahip olduğumuz kalite belgelerimizle ürünlerimizi üretirken yüksek seviyede kalite anlayışını uyguluyoruz. Turquality markalaşma sürecine de dahil olan Farmasi, kaliteden, inovasyondan, memnuniyetten asla ödün vermeden çalışıyor. Doktor Cevdet Tuna'nın bizlere sunduğu altın kuralları A'dan Z'ye uygulayarak 2018'de Türkiye, 2020'de ise Avrupa, Kuzey Afrika ve Rus ülkelerinde pazar lideri olmayı hedefliyoruz. Hayallerini gerçeğe dönüştüren danışmanlarımız yıl içerisindeki kendilerinin ve ekiplerinin başarılarını Farmasi tarafından organize edilen birçok organizasyonda yan yana gelerek kutlama imkanı buluyorlar.
Farmasi 5 kıtada, 123 ülkede 365 milyondan fazla tüketici tarafından gururla kullanılıyor.
Çok değerli farmasi ailem, 5 kıtada 365 milyon kişinin kullandığı 60 bin metrekare üzerine kurulu ekolojik alanda full otomatik makinalarla donatılmış tam entegre farmasi tesislerinden merhaba. Hep aynı kalitede ürünler helal sertifikası ile tüm dünyaya servis edilmektedir. Amacımız direktörlerimize iş imkanı, kazanç planları ve kariyer fırsatı sunmaktır. Dünyada 1 milyondan fazla farmasi direktörünün olduğunu biliyor muydunuz? %100 Türk malı, herkes farmasi kullanmalı ana sloganımızdır. Hepimiz her toplantıda bu sloganı kullanıyoruz. Doktor Cevdet Tuna'nın bizler için çizdiği altın kuralları 3. kuşakta hizmet veren farmaside güven ve kazanç ilkemiz üzerine işimizi sonlandırıyoruz. Farmasi yaptıklarımızın, yapacaklarımızın teminatıdır diyor. Allah'a emanet olun sevgili kardeşler.